Çekimin ikinci gününden merhaba. Bugün Hanlar çekiminin ikinci günündeyiz. Oğuzhan abinin stüdyoda hazırlıklar son gaz devam.
500.
Bir adet 500'lük ışık götürecek sadece Oğuzhan abi. Ben de pilleri, dronları hazırladım dünden zaten. Benim sadece böyle bir iki planım falan kaldı tırlarla alakalı. Onun haricinde Oğuzhan abi ağırlıklı çalışıyor. Ufaktan böyle bir geç kalmışlık var. Evet, ne bekliyor bizi bugün? Bugün başlayabilirse. <laughs>
Bugün uykusuzuz.
Bugün de bir şeyler yapacağız bakalım. Bir geçelim gidelim biz de. Şimdi ilk plan için drone'u hazırlıyorum.
Hello guys.
Bu çekimde Hüseyin Metin konfigürasyon <laughs> özel konfigüre ettiğimiz drone'umuzla uçuyoruz.
Öyle oğlum, satacaksın işte kendini.
Doğru, iyi reklam yapıyorlar. Helal olsun. <laughs> Biz yapamıyoruz. Bu da kumandam.
Buradan bir tane aldım.
Şeffaf yaptım.
Bu da Hüseyin abi.
<laughs>
Kumandalar şeffaf.
Lipo çantamız. Pillerin güvenli olması için böyle bir çantada taşımak zorundayız. Yoksa günah. Bu benim ana cihazım. Şu bir başka ya.
Şunun tadını bilenler bir yoruma like at.
Şu <laughs> harbiden öyle yani. Bunun böyle şunun PID'leri falan o kadar iyi ki böyle çok eldiven gibi böyle elim oturuyor direkt çat diye.
Yaz yoruma like at. Ben de
Her istediğimi yapabiliyorum. Bu çekimde özel konfigürasyon <laughs> Hüseyin Metin Drone <laughs> 5. cihazımızı kullanıyoruz. Bu çekim için özel konfigüre ettik.
anladın mı?
Şu an hava böyle güneşli ama çok kırık bir güneş. Çok güçlü değil. ND16 yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi ona bakacağım. Olmazsa 32'ye geçeceğim.
Güneş tam şey ya, fiyat performans. Ne ısıtıyor, ne bir şey yarıyor.
Öldürmez de güldürmez de dedikleri.
Aynen tam olarak bu. Bizim yeğen var. Bir kaldırıyor 10 kilometre.
Ha, değil mi? O da uçuruyor ya aslında.
Aynen, dün şey sosyal medya çekmeye gittim tamam mı abi İskenderci'ye. Adam diyor ki benim diyor yeğen var o da çekiyor diyor.
Hep öyle oluyor ya.
Biz hazırız abi.
Yok daha. Bir saniye abi. Bizim hazır olmamız lazım. Drone'u hazırladım. Küçük bir pürüz yaşadım. Göstereyim. Şöyle 3D parçamın altı yırtılmış.
Abi biz burada yeni bir dünya inşa ettik. Bugün drone hazırladık.
Şöyle yırtılmış ayakları. Tutuyordu yine şeyi, kamerayı ama şimdi görüntüde bu böyle çok mikro titreşim yapar. O da kötü olur. O yüzden çıkardım. Bu artık çöp ya da antrenmanda falan anca kullanılır. O yüzden şu şekilde GoPro'yu kendi bağladım. Yani böyle bir şey olmaz.
Biz de işte.
Zaten onu kolay takıp çıkarabilmek için takıyordum. Güvenlik için değil. Düşse zaten çok bir şey olmaz. Oğuzhan abi de burada hazırlandı.
Bagajında ne var videosu çekiyoruz.
Nedir abi setup?
Setup nedir? Bir tane base plate, rod çubuk, V-mount, handle, Atomos, 50 Dizio ve S3.
Ben de drone'umu hazırladım.
Samsung mu abi?
Hayırlı cumalar.
Audi.
Çek kardeşim benim.
He.
Audi S3.
Oğuzhan abinin setup da böyle arkadaşlar.
Aa, güneşliği almayı unuttum.
Olsun. Bugün çekim yapamayacağım ya <laughs> desene. Biz hazırız arkadaşlar.
O kadar güneşli kaldı.
Evet. Setup'ında ne var? <laughs>
S3 anladın mı? 50 milim dizofilm anladın mı?
Çöp dökmez.
Atomox X anladın mı?
X. <laughs>
Ninja V-Mount falan anladın mı? Bir şey yapmaz, çöp dökmez.
Batarya, tutma yeri.
Tutma elcik.
<laughs> Manet.
Ne cihaz güzel ya.
He?
Cihazlar bir güzel. Benim diyeni bozar. O yüzden benim demeyi senin deyin.
Son. Ben şuradan geleceğim. Kamyon yola çıkacak, dönecek. Ben oradan hızlı geleceğim. Ben dönüp yola inene kadar kamyon zaten dönememiş olacak. Çünkü kamyon yola çıkarken işte oradan araba geliyor mu bakacak falan. Ben o planı yapana kadar falan da yola çıktıktan sonra ben takip edeceğim ya. Hani o daha böyle kullanılabilir bir görüntü olacak bence ama freninine bakmak lazım.
Vallahi güzel abi sen.
Dikkat etsin de kalkacağım.
Biz de şu an kalktık abi.
Bir tane araba geliyor.
Gidiyoruz.
Onun geçmesini bir bekleyelim bence. Tır kesintisiz yola çıkabilsin diye.
Dayı dönüyor zaten.
Dönüyor mu?
Döndü.
Tamam.
Bu abi biraz geriye çekelim.
Abi çıkabilir.
Abi sen de gitme de gözükeceksin. Abi hazır sağ taraftan Doblo geliyor, bir dakika bekleyelim o geçsin.
Ben de hazır değildim bu arada. Çıkmayacak sandım. Arkadan araba geliyor diye baktım.
Ben dursun araba geliyor dedim, çıktı.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk planı çektik.
<laughs> Oha.
<laughs> Hemen rol çaldım.
Tam olarak aynısını diyecektim. <laughs> Evet.
Biliyorum oğlum, tanıdık artık o kadar seni.
<laughs> Arkadaşlar ilk planları çektik. Planları dedim ama. <laughs> İlk planları çektik.
Oo.
Şimdi Bademli Kavşağı'na gidiyoruz diğer planlar için. Bence güzel oldu. Özellikle son çektiğim. Şimdi burada da böyle bir o kavşaktan yukarıda üst geçit, arabaların geçtiği üst geçit işte ne deniyor ona. Oradan geçerken böyle bir yaklaşma planı gibi bir şey olacak. Sonra uzaklaşacağım. Hop Nilüfer'e geçeceğiz. Bu da zaten maksimum iki tekrarda çekilir. Bence bir tekrarda bile çekilir. Aşağıdan gelecek ya.
Ama buradan gelecek. Herhalde bizim geldiğimiz yoldan gelip böyle dönecek o tarafa.
O zaman biz arabayı buraya bırakalım. Şurada merdivenler var ya abi. Oraya çıkalım. Ben hem o alttan geçişini çekerim hem o yola tırmanışını çekerim.
Gözükmez miyiz?
Yok. Orada gözükmeyiz. Arabayı buraya bir yere çekelim. Güzel sotede halledelim işimizi. Oğuzhan abi ne aç kalır ne de aç bırakır arkadaşlar.
Ben bununla geldim, bununla giderim kardeşim.
<laughs> İlla dedi yiyeceğiz. Kaprisan almışsın bir de öf.
Aynen, Kaprisen aldım.
<laughs>
Evet. Dağıtım zamanı.
Allah kabul etsin.
Kuman kuman. <laughs> Ramazan. <laughs>
İftar.
Dayı niye alıyorsun dayı? <laughs>
Abi gelebilirsin ufaktan.
Evet geliyor.
Tamam, kalkıyorum o zaman.
Köprünün altına doğru gidiyor. Kalk kalk. Şu an tam köprünün altına giriyor. Şu an köprünün altına girdi. Geliyor. Yakaladın mı?
Nereye gitti be o?
İleriden dönecekler.
Kaybettim. İkinci planı da çektik. Çok güzel oldu. Benim çok içmesinde. Bu daha böyle sinematik açıdan görsel. Şimdi ise Oğuzhan abi bizi yine kahve içmeye getirdi. <laughs> Adam yediriyor, içiriyor.
Çekim arasında yolda. Frappe içiyor değil mi herkes?
Evet abi, ne önerirsen. Ramazan niye mi içmiyor? Harbi içmeyeceğim mi lan?
İçmeyeceğim abi.
Niye? Çay olsa içersin. <laughs> Standartı nasılsa abi?
Süt, şeker. Ben şekersiz istiyorum. İkisi de şekersiz.
Oğuzhan abinin öve öve bitiremediği Yunan kahvesini deneyeceğim şimdi.
İyi bu arada harbi.
Ya Balıkesir'de Yunan kahvesi mi var abi? <laughs>
Böyle kremamsı bir tadı var.
Tahin var bunda be.
Ne tahini be oğlum. İşte kıvamı güzel.
Tahin mi var ya?
Keşke şekerli isteseydik. <laughs>
Gerçekten mi?
Enteresan geldi ya. Ne bileyim.
Oğlum işte şeye benziyor yani. Ice Latte'nin bir tık değişiği.
Bazı şeyler vardır ya, orijinali böyledir. Bu orijinali.
Evet. Klasik.
Alışık olduğumuzun dışında.
Alışık olduğumuzun dışında mı?
Hüseyin diyor ki ben klasik bir insan değilim diyor işte. İnce alt metin var orada.
Alışıyorsun abi, hayat gibi. Arkadaşlar bu Nilüfer'deki çekimi de yaptık. Oraya kamerayı götürmeyi unutmuşum da.
Kaza oldu, kaza oldu. <laughs>
Ya ben söyleyecektim abi, hep böyle yapıyorsun. Az önce de girişi yaptı. Kaza oldu. <laughs> Nefes boşluğu bıraktım kesersen şey olsun diye. Kaza oldu ya, tam <laughs> kafamızı bir döndürdük, bir şey küp etti.
Kaza oldu, kaza.
Son anını gördük, güp.
Ne etti?
<laughs> Bir kadın sürücü vardı, bir de yaşlı, en sıkıntılar. <laughs> Birbiriyle çarpıştılar. Yani önemli bir şey değildi de sanırım biri kırmızıda geçti.
Maddi hasarlı kaza. Geçmiş olsun.
Aynen. Şimdi artık top Oğuzhan abi de gerekli ayarları, işte lensi falan, şu an 25 milimetreyi takıyor.
25'i takalım.
Hocam neden 25 milimetre?
Abi şimdi
Hangi ekipmanı neden kullanıyorsun? Kısaca onu da söyle abi öyle.
bu film şu an hem yatayda hem dikeyde kullanacağımız için birkaç farklı sahne elimizde olsun diye, yani yatay için bence şu an kadraj çok iyi ama dikey versiyonunda düşündüğüm için videonun biraz daha geniş alabilmek adına 25 mm takıyorum.
En azından.
Evet, devam edebiliriz. Mert yüzü de hazırlasana. 100 makro şeyde, case'in içinde.
Yardım edeyim mi?
Bunun case'ini bırakayım mı?
Ver bana.
Case ama.
Ha. Muz mu? Ha, galiba.
Evet.
Biz şey için kullandık da. Gel. Yani genel olarak.
Abi ben bilmiyorum abi.
<laughs> Biz çekmiş ama.
<laughs> Biz çekmişim bunu.
Sen cevap verdin mi?
Bırakıyorum.
Bırak abi artık bırak. <laughs>
Anasını
Neyi düşürdün?
DJI. Şimdi GoPro ile bir plan çekilecek POV. Onu hazırlıyoruz. ND falan taktık.
Oğuzhan abi alışverişe geldi stüdyo için.
Kahvelerimizi yudumluyoruz. Oğuzhan abi de benim çektiğim planlara bakıyor. Nasıl abi?
Gayet başarılı. İkincisini bunun üstüne koy. Elinde iki tane var ya. Beni buraya koydun. Birine direkt öyle üstüne koy bunu.
Çekim bitti. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Hemen yanına. <laughs> Ama abi yarım kilo diyor. Tek mi yiyeceğim bunu? <laughs>
Oğlum kemikleriyle beraber. Onu 200 gram 250 gram falan olacak o.
He.
Ben diyorum.
Ben but yerim ya.
Bitirdik be. Şaka maka saat 5 oldu bitti yani. O zaman sos style'la.
Bu nasıl yarım kilo ya? Ey çok da değilmiş.
Gir detay gir. Gir detay gir. Benle beraber takip et. Şey patatese.
Tamam.
Hazır mısın?
1, 2, 3. Ha öyle mi?
Ha.
Bir daha.
O zaman dur mayonez takayım.
Şey yapalım.
Abi lense sıksana abi lense.
Dik bir şey yap.
Yok böyle gideceğim.
Ha tamam.
Bir.
1, 2, 3.
Abi lense sık abi. Abi lense sık.
<laughs> Tam tersi oldu. <laughs> Hiko Baba gibi. Evet, çekimin sonuna geldik. Yemeğimizi falan da yedik. Bugün tempolu yoğun bir gündü. Toplamda 2 gün sürdü bu çekim. Ayrı ayrı günlerde. Falan yani güzel oldu. Güzel olacak gibi sonuç. Ne diyorsun abi? Son cümlelerin.
Son cümlelerim. Burayı hızlandırıp koymayacağım değil mi? Biraz uzun anlatabilirim çünkü.
Abi çok da uzun anlatma istersen.
Peki, okey. Çok hızlı anlatıyorum. İkinci gün, zaten 2 gün planlıyorduk çekimi. İkinci günümüz bitti. İlk gün sabah setimiz 5'te başladı. Öğlene doğru sürdü. Yani yarım gün diyebiliriz ama tabii o sabah hazırlığı falan tamamını RAW çektik. Şu an elimizde 1 terabayttan fazla görüntü var. Bakalım sonucu göreceğiz yani. Biraz süreci tabii ki görüntüler RAW olduğu için işlemesi biraz zaman alıyor. Bakalım zaman bize her şeyi gösterecek.
Mert.
Merhabalar. Çok başarılı, çok zevkli, çok keyifli bir işi geride bıraktık.
Ya yalandan konuşma ya.
Post prodüksiyonda
Düzgünce konuş ya.
Yalandan
Oğuzhan Bey'e başarılar dileriz.
Evet, sonraki backstage videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
hop.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben öyle kapatıyorum.